Evet arkadaşlar, gene bir mafya ile beraberiz. Geldi bu arkadaşın yanına cin açtı. Ben de böyle haksızlıklara dayanamıyorum biliyorsunuz. Farmer adam. Belki adam işe gitti. Belki çocukları var böyle. Ve tehdit ediyor beni. Tehdit ettiği sürece. Tehdit ettiği sürece olmaz arkadaşlar. Tehdit olmaması lazım. Tehdit ettiği sürece kazanamaz. Ne kadar Ramon'u olsa da. Yani. Hmm. Ama adamın gerçekten Ramon'u var yani. <sighs> Uykum geliyor. Böyle asaslar bana vurmaya başladığında. Şimdi bir on kaldıracağım. Ve abimizi mezarlığa alacağız. Dediğim gibi mafyacılık oynamadığınız sürece ben kimseye karışmam. Yoksa buradayım yani. Ares'te kim eziliyorsa onun yanında olmaya çalışıyorum. Ben bu dengeyi sağlamaya çalışıyorum. Ama başıma gelen olayları anlatsam kesinlikle zaten garip şeyler var yani. Adam klan kuruyor. Klana ne kadar gariban insan varsa, şey varsa, kasan insan varsa alıyor. Klan başkanı olarak beni kesiyor. Diyor ki benim klanım senin peşinde. Ondan sonra yani ben de H B'yi alıp iniyorum. C Z'de olur, Base'de olur, Delos'ta olur. Herkesi kesmeye başlıyorum. Adamlar da diyor ki abi sen bize ne işin var? Adamı tanımıyorlar. Başka P M'den atan, atan adamlar var. Mafyalara yok, mafyacılık yok. Ben benim çar yatabilir. Ben N P kaybedebilirim. Benim N P'm yok zaten. Ben oyuna altı ay önce başladım. Benim ne N P'm var ne bir şeyim var. Sadece kastığım itemlerimi elimden alamazsınız. Çarım var. Ben ezilen kimse, kim yardımcı olmuyor, ona yardım edeceğim yani. Bu kadar basit. Böyleyiz yani, buradayız. on RAM, on V B kurtarmaz. Devam.
Aa, I don't know, fuck me. Fuck my terrorist Hmm, iyi taktik. Çok iyi taktik. Evet. Yani gelip bana şey atacak. O da beni kesecek. Güzel taktik. Yani böyle şeylere gerçekten gerek yok arkadaşlar. Zulema'yı da gördük. Arkadaşlar Zulema Paper Priest'i kesemiyor. Öyle rezil bir asas kendisi. Canı sağ olsun ama.